Muhtar arkadaşlarım. Bugün burada 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için bulunmaktayız. Aziz ve Türk milletinin bir ferdi olarak muhtarlık görevine getirildiğim için ve 16 yıldan bu yana muhtarlık yaptığım için onur ve gurur duymaktayım. 1829 yılından günümüze yenilenerek aktarılmış köklü geçmişiyle demokrasinin ilk adımı, vatandaşın çaldığı ilk kapı olan muhtarlarımız yerel yönetimlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Muhtarlarımız bulunduğu köylerde ve mahallelerde devletimizin tüm kurumlarını temsil etmekte, bölgedeki halkın devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı rol oynayan ve çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel unsurlarından birisidir. Muhtarlarımız aynı zamanda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının ve beklentilerinin karşılanmasında, sorunlarının çözüme kavuşturulmasında olmazsa olmaz bir öneme sahip olup mahalle ve köylerimizde gören gözü, işiten kulağıdır. Bu duygu ve düşüncelerle vatandaşlarımızın kamu ve yönetimlerce gerçekleştirilen hizmetlerle buluşması, insanlarımızın mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmeleri için kamu, yerel ve yönetimler arasında önemli bir vazife, köprü vazifesi görmektedir. İlçemizde görev yapan ve köylerimizde görev yapan muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlar, sağlık ve mutluluklar dilerim. Katılımlarınız için hepinize de teşekkür ediyorum.